Meltem, Zeynep gitmek istemeyince üzüldün mü?
Yok.
Ha yani eğer hakikaten istiyorsan hani böyle psikologlara falan gideriz. Biliyorsun çocuklar daha rahat adapte olabiliyor yani. Bu senin için gerçekten hani böyle çok önemliyse, olmazsa olmazsa falan hani gideriz ya. Yani bir şekilde şey yaparız diye düşünüyorum eğer yani gerçekten istiyorsan.
Hiç gerek yok. Ben evet evet ben zaten şey yaptım.
Hakikaten mi? Bak ciddi söylüyorum, ben çok netim.
Gelmiyorum dedim. Çoktan haber verdim.
İstersen arayıp gelebiliyorum dersin ya, ben giderim. Hani her ne kadar tersten direksiyon olsa da, her şey ters olsa da alışır, yani alışırım ben senin için hani.
Sen haklıydın. Zeynep'in düzeni zaten yeni yeni oturdu. Ona şimdi yepyeni bir hayat fazla gelir. Hiç gerek yok böyle bir şey yapmaya. Ben reddettim. Ben burada kendime yapacak başka bir şey bulurum nasıl?
Hmm.
Hı.
Aslında ben senin yapacağın bir şey buldum.
Aa, öyle mi?
Ya
Neymiş?
diyorum ki bak birlikte sen ve ben
Hı. Ee?
bir video kanalı açıp böyle güzel güzel paylaşımlar mı yapsak?
Sen ciddi misin?
Çok ciddiyim.
Gerçekten?
Hı-hı. Yani istersen eğer.
Ya! Ya sen benim kahramanımsın.
<laughs> Yok canım. Ay, yok yok. Tanananan.
<laughs> Ay tamam süper, süper, süper. Ya, o zaman ne yap? Dur. Ee, hı, ne yapsak?
Nasıl sen çok konuşursun, bana yapacak çok fazla bir şey kalmaz diye düşünüyorum.
Söz veriyorum seni çok yormayacağım. Çünkü her şey ben.
Merhaba.
Ay hoş geldiniz.
Hoş gördük. Abi. Sağ ol, hoş gördük.
Haluk Uncle! Haluk Uncle!
İndir, düşecek adam. Düşecek. İndir.
Ya çok özlemişim ya.
İyi misiniz?
İyiyim. Oğlum koşma. Öyle tutma beni.
Ya Haluk Uncle biliyorsun benim mama dedi ki ha büyükleri kapıda karşıla, seni karşılamadım sarılayım dedim bari ya.
Evet, evet.
Daha sakin bir karşılama şey yapsan.
Beli sakat, beli sakin.
Oy.
Benim bugün hediye almam lazım.
Ay doğru yerdesiniz. Hediye almak benim alanıma giriyor.
Hayırdır Haluk abi, ne hediyesi?
Ya bu sevgililer günü yüzünden Zero sardı başıma bu belayı. Şimdi hediye almam lazım.
Yani zorla alacaksanız almayın Haluk Bey.
Ne yalan söyleyeyim, tabii ki zorla alacağım. Yani bir liralık malı beş liraya satıyorlar. Hem de zorla yani kendi isteğimin dışında. Ama almak zorundasın. Yoksa Meltem bütün bir yıl dırıldanacak. Şimdiden başladı trip yapmaya. Haluk bana hediye almayacak mısın diye.
Yani.
Çok ayıp Haluk Bey. Sen böyle alacaksan hiç alma Tolga, söyleyeyim.
Yok hayatım ben niye öyle alayım? Ben içten gelerek alıyorum böyle. <laughs>
Ha bak yani altyapıdan bir zero yetişiyor.
Yok abi ya.
Element, sakın onları örnek alma. Sen Haluk amcanı böyle taş fırın amcanı örnek al.
Tamam Haluk Uncle. Ben o abim olacak adam gibi asla değilim ya. Ha beni biliyorsun, örnek element.
Sırf Meltem ablayı sevdiğim için yardım edeceğim o üzülmesin diye. Yoksa kılımı bile kıpırdatmam.
Sen kapa çeneni. Hadi.
Tamam, şimdi benim favori iki alışveriş sitem var. Onun linklerini size mesaj atıyorum. Tıklayın alın.
Peki yarına kadar yetişir mi?
Gelir. Bugün kargoya verirler gelir.
Ha güzel.
Attım.
Bana
Süper, süper. Neyse. Bu işi de hallediyoruz. Ben odama geçip bu işi halledeceğim.
Hadi.
Tamam. Hayır.
Sen çay falan götür Haluk abi.
Ha ya ya good.
Çok sever.
Good.
Element. Element gel.
Ya Haluk Uncle?
Ya ben bu İrem'in söylediği adrese giriyorum. Ondan sonra üye olayım diyorum. Üye olmaya çalışıyorum. Şifre istiyor benden altı haneli. Ama şifreyi kabul etmiyor.
Aso. Haluk Uncle şöyle yapalım. Sosyal medya e, hesabının şifresi ve e, adınla oraya giriş yapabilirsin ya. Hiç gerek yok başka şeye.
Bir de ben onu hatırlamıyorum ki.
Was? Ha nasıl hatırlamıyorsun Haluk Uncle ya? Sene kaç ya?
Ya boş ver şimdi sosyal medyayı falan. Ben normal üye olmak istiyorum. Ee, zaten ilerledim ama bir türlü şifreyi kabul etmiyor yani.
Ha, ha şifreyi ne yaptın Haluk Uncle?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Was? Ha nein Haluk Uncle öyle dizini koyamazsın ya. Çalarlar, hackerlar ya.
E gene kabul etmiyor.
Ha şimdi ne yaptın Haluk Uncle?
Bir, bir, iki, iki, üç, üç.
Nein Haluk Uncle. Yani hep aynı numaraları kullanma. Ha, farklı numaralar kullan.
Ha. E gene kabul etmedi.
Ha, ne yaptın bu sefer?
bin dokuz yüz üç, bin dokuz yüz üç.
Ha, was ist das Haluk Uncle?
Beşiktaş'ın doğum günü.
Ah, good. Good.
Element gene kabul etmedi.
Ya aslında artık kabul etmesi gerekiyor Haluk Uncle, anlamadım ben de ya.
Ya çık çık senden bir çocuk olmaz. İrem gel buraya.
Buyurun.
Ya ben bu siteye bir türlü üye olamıyorum ya. Yani bir saattir uğraşıyorum, bir türlü olamadım.
Neden? Çok basit.
Neresi basit? Matematik problemi gibi bir şifre girdim, onu da kabul etmedi. Al şunu.
Ama Haluk Bey olmaz ki böyle.
Niye?
E çünkü sadece rakam yazmışsınız.
Ne yazacaktık?
E, harf de yazmanız gerekiyordu.
Ver, ver. Yani gereksiz bir siteye, gereksiz bir günde bir alışveriş yapacağım diye yani dakikalardır bununla uğraşıyorum ve hiçbir şey beceremedim.
Ne yazıyorsunuz?
İşte numaralar yazacağım, sonra da Haluk yazacağım.
Ay Haluk Bey olmaz öyle. Haluk çok basit, kabul etmez güvenlik için.
Ne yazacağız?
Öf, şöyle yapın. Mesela Sevgililer Günü için giriyorsunuz ya bu siteye. Bence Meltem ablayla evlilik yıl dönümünüzün tarihini yazın. Atıyorum yirmi dokuz sıfır üç. Sonra Meltem'in M'si, Haluk'un H'sını alın. yirmi dokuz sıfır üç M H. Nasıl?
Ya saçma sapan konuşma. Ya cinler zaten tepemde.
Elementçi, nasıl bir erkek olmayacağını görüyorsun değil mi?
Ay ya ya Fräulein. Ya Fräulein, her şeyi ben öğreniyorum ya. Çok güzel öğreniyorum.
Ha tamam.
Bunu da kabul etmedi. Ya ne istiyorsun kardeşim? Ne istiyorsun ya? Daha ne yapayım ya?
Ay şeyi unuttum ben. Çok pardon. Hepsini küçük mü yazdınız harflerin?
Ee?
E, birinin büyük olması gerekiyordu.
Ya tamam ben vazgeçtim.
Ay vazgeçmeyin, çok yaklaşmış.
Tamam. Yok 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 ben gidip de alacağım. Artık bu, bu, bu olmuyor ya. Ya bu, bu, bu ne saçma sapan bir şey ya. Bir hediye alacağım diye bir kırk takla attım ya. Yok. Tamam ben vazgeçiyorum.
İyi siz bilirsiniz. Ben gittim.
Ha tschüss Haluk Uncle.
Bu da meşgul.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.